Felâtun Bey İle Râkım Efendi. Ahmet Mithat Efendi. İkinci Bölüm. Önceki bölüm, hikayemizi kendi adlarına ayırdığımız iki zattan birisinin özel hayatını bize epeyce öğretti. Burada da yine böyle kısaca Râkım Efendi'nin özel hayatını da bilmemiz gerekiyor. Râkım Efendi adındaki çocuk, eski tophane bekçilerinden birisinin oğludur. Bundan yirmi dört sene evvel babası vefat edince annesinin eline bir yaşında yetim olarak kalmıştı. Bir bekçi çocuğuna ne bırakabilir? Bizim Râkım Efendi'nin babası arkasında salı pazarı tarafında üç odalı bir çürük kümes ve bir de Arap hizmetçiden başka mal denilebilecek hemen hiçbir şey bırakmamıştır. Annesi tam anlamıyla bir hanımefendi, Fedai isimli Arap hizmetçi ise annesinden belki de daha hanımdır. Kocasının acı veren ayrılığından sonra anne aklını başına alır. Annesi, Fedai, bu vakitten sonra aramızda hanımlık, hizmetçilik gibi şeyler kalmadı. İkimizin de çalışıp kendimizi ve bir de şu oğlanı büyütmekten başka çaresi yoktur der. Evin hanımına bayağı bağlı olan Arap, ah hanımcığım, sen niye çalışacaksın? Ben çalışırım. Hem seni hem küçük beyimi, çocuğumu beslerim deyip evin bütün idaresini kendi üzerine almayı göze alır. Buna rağmen annesi evin bütün yükünü Fedai'nin sırtına yüklemedi. Kendisi el dikişi diker, oya yapar, çevre uçkur işler ve bunları salı pazarında Fedai'ye sattırır, diğer günlerse Fedai'yi büyük yerlere çamaşıra, tahtaya gönderir, arada bir kendisi de giderdi. Kısaca ellerinin emekleriyle ele güne muhtaç olmadan geçinip giderlerdi. Râkım büyüdü. Beş yaşında salı pazarındaki taş mektebe verilip, on bir yaşında İstanbul tarafında Valide Rüşdiye Mektebi'ne alındı. On altısında oradan çıkıp Hariciye Nezaretinin Yazı İşleri Dairesi'ne kendisini kabul ettirdi. Aman ya Rabbi, bu ne kadar çalışkan bir çocuktu. Hani gece gündüz çalışıyor derler ya, işte gece gündüz gerçekten çalışan bir çocuktu. Tam çocuğunu bu duruma getirdikten sonra annesi ahirete intikal etmesin mi? Lakin bu durum bile onun için bir nimetti. Ah Rakımcığım, bir kere toplum içine karıştığını görsem hiç gözüm arkada kalmazdı derdi. İşte istediği bu nimete kavuştu. Rakım'da daha aylık, yıllık yok. Sadık Fedai hala dikiş diker, mendil çevrelerini işler, kahve torbası diker, çamaşıra, tahta silmeye gider. Kazandığı paradan evinin mecburi ihtiyaçlarını karşılar, kalanını da erkek çocuğudur, parasız kalmasın diye hepsini Rakım'a verirdi.
Fakat Rakım'ın cep harçlığına o kadar da ihtiyacı yoktu. Sabahleyin Süleymaniye'ye medreseye gider, saat dörtte oradan çıktıktan sonra daireye, sonra orada aldığı Fransızca dersini pekiştirmek ve bir kat daha ileriye götürmek için Galata'da bir hekime gider, akşam evine gelir, yemekten sonra Kazancılar Mahallesi'nden Beyoğlu'na çıkar, yine daireden arkadaşı olan bir Ermeniye Türkçe okutmak ve bu hizmete karşılık birçok Fransızca kitabı karıştırmakla vakit geçirirdi. Böyle bir çocuğa para ne gerekir? Hatta tatil günleri bile Rakım, yaşlı Ermeni dostunun kütüphanesinden çıkmazdı. O kadar ki ailece Rakım'a tam bir güven duyulduğundan pazar günleri dairede işi bitince Rakım yine dostunun evine giderdi. Eğer o gün ailece bir yere gidilecekse Rakım'ı kütüphaneye kapatırlar, öyle giderlerdi. Rakım için böyle bir gün ne güzel, ne kadar faydalı bir gündü. Râkım Efendi bu şekilde tam dört yıl eğitimine mükemmel şekilde devam etti. Sadık Fedai Dadı, halk mutfaklarında kül kömür olarak hanımının kendisine emanet bırakmış olduğu göz nurunu boynu bükük bırakmak şöyle dursun, ona adeta hali vakti yerinde bir adamın çocuğu gibi bakmaya başlamıştı. Fakat Râkım Efendi'nin aldığı terbiye ve gördüğü eğitim, her hali vakti yerinde bir adamın çocuğuna nasip olmaz. Kendi isteği ve dadısının yönlendirmesiyle Arapça gramer dersleri gördü. Başkasından Risale-i Erba'yı açıklamasıyla beraber öğrendi. Hele derslerin mantık yönünü daha iyi kavradı. Hadis ve tefsir ilimlerinde epey ileri gitti. Fıkhı bile gözden geçirdi. Farsçadan Gülistan, Baharistan, Bostan ve Pendi Attar'ı, Hafız ve Sahibi okudu. Hatta en seçkin parçalarını da ezberledi. Fransızcaya gelince onu da epeyce öğrendi. Sonra Galata'daki dostundan kimya ilmini tahsil etti. Beyoğlu'ndaki Ermeni dostunun kütüphanesinde de coğrafya, tarih, hukuk ve devlet ilişkileriyle ilgili gereğinden fazla bilgi topladı. Hele okuduğu Fransız romanlarının, tiyatro yazılarının ve şiirlerinin adeta sonu yok gibiydi. İki gece kendisinde kalmak üzere bir kitabı evine götürmek için izin alsa, onu sadece okumakla yetinmez, en güzel parçalarının bir örneğini yazardı. İşte Râkım Efendi'nin önceki hali böyleydi. Parasızlıksa yirmi yaşına kadar devam etmişti. O zamana kadar daireden aldığı maaş yüz elliye kadar varmıştı. Fakat yirmi yaşında bir nezaret katibi için bu paranın para bile olmadığı yadırganamaz.
Bir gün Râkım Efendi'nin arkadaşlarından bir matbaacı kendisine Fransızca bir kitap getirdi. Bunu Türkçe'ye çevirirse yirmi altın kadar verebileceğini söyledi. Kitap büyükçe yüz elli iki yüz sayfadan oluşmasına rağmen Râkım bunu bir haftada çevirmek cesaretini kendinde görüp kabul etti. Bir hafta değil, fakat on iki günde kitabı bitirip götürdü. Matbaacı da tek seferde yirmi lirayı verdi. Bu parayı aldığı zaman Râkım Efendi'nin ne kadar sevinmiş olduğunu kim hesap edebilir? Boşuna kendinizi yormayın. Kimse hesap edemez. Öksüz Râkım o zamana değin bu kadar parayı Galata'daki kuyumculardan başka bir yerde görmemişti. Hele bir gün gelecek de kendisinin hem de el emeğiyle bu kadar paraya sahip olabileceği ihtimalini doğrusu isterdi. Fakat hiç aklına getiremezdi. Şimdi bu serveti, bu hazineyi avucunun içinde görünce hala kendisinin olduğuna inanamıyordu. Bir hayli düşündükten sonra bu hazineye sahip olduğuna inandığı zaman gözlerinden dolu taneleri gibi sevinç gözyaşları akmasını engelleyememişti. Niye ki? Şaşırdınız mı? Hey kardeşim hey! İçinizde Râkım gibi büyümüş adam varsa düşünsün bakalım. El emeği göz nuruyla kazandığı paraya ne kadar sevinmiştir. Bir hatırlasın bakalım. Bir adamın yirmi lirası olamaz mı? Şeklinde düşünmek uygun değildir. İşte bu yaşına kadar bu miktar parayı kazanmak için ne kadar çok çalışmak lazımsa bundan geri durmamış olduğu halde ilk defa bu kadar parayı kazanmıştır. Çaresiz oğlan paraları alınca hemen evine koşup Sadık dadısının önüne koydu. Ne dersiniz? Dadı bunları görünce fena şekilde bozulup "Aman beyim, bunları nereden buldun? Sakın!" diye aklına kötü kötü düşünceler gelmeye başlamıştı ki Râkım parayı nereden kazandığını dadıya anlattı. Dadı kendisinden daha fazla sevindi. "Ah, annen sağ olaydı da senin böyle dört kese akçeyi birden kazandığını göreydi. Mevla rahmet eylesin," dediği zaman kendini tutamayıp ağlamaya başlayınca ondan daha fazla Râkım ikinci kez gözyaşlarına engel olamamıştır. Sonra şu ilk serveti ne şekilde harcayacaklarını düşünmeye koyuldular. Zira biz Rakım'ın bu kadar paraya ilk defa sahip olduğunu söylesek de kendisine açgözlü dememiştik. Tam tersine Râkım fakirlik içinde tok gözlü olarak büyümüştür. Eline para geçtiği zaman onu gizlemeyi asla doğru bulmaz. Parayı mutluluk için gerekli görür ve mutluluk yolunda harcamak için para kazanmayı severdi. Dadısı, "Beyim, Bana kalsa bu parayla birkaç kat elbise alırdık da halk içinde temiz temiz gezerdik demişse de Râkım, hayır dadıcım, benim üstüm başım bana yeter. Birinci iş seni artık insanlara hizmetçilik etmekten kurtarmaktır. Zira sen artık ihtiyarladın diyerek bunu kabul etmedi. Paranın yarısını ayda iki yüz ellişer kuruş harcamak üzere dört aylık ihtiyaçları olarak ayırdı. Kalan yarısıyla da çok eskimiş olan evlerini onardılar. Her başlangıçta, her siftahta bir bereket olduğu halk arasında bayağı yaygın bir şeydir. Bu inancı bizim Râkım Efendi'de de doğuracak durumlarda gecikmedi. Kendisi Babı Ali'de eksik olmayan ecnebi gazetelerini baştan aşağıya süzerek aldığı bilgi üzerine diplomatlığa bile fırsat bulmuştu. Arada bir bazı tek sayfalık haber gazetelerine yazılar yazmaya başladı. Bu hizmeti bir ara ücretsiz görüverir idiyse de matbaacılar kendisini bu işte çalışmaya mecbur bırakmak için haftada on beş günde bir Rakım'ın eline birer ikişer lira kıstırmaya başladılar. Hatta bu paralara sonraları daha fazla rağbet etti. O kadar ki Râkım haftada iki lira kadar parayı devamlı olarak kazandığını görünce yazı işlerinden bile ayrıldı. Biz bu bırakıp gitmeye üzüldük. Çünkü koca Râkım orada kalmış olsaydı kendisinin daha verimli olacağından şüphe edilemezdi. Râkım bir ara Frenk arkadaşlarını çoğalttı. Bunların çoğalması kendisine bir alafranga dilekçe yazma ve tercümanlık yolu açtı. Yabancılardan Türkçe bir yazı, dilekçe filan yazdırmak isteyenler işlerini Rakım'a gördürürlerdi. Uzun lafın kısasını söylersek bizim Râkım birkaç sene bu yolda devam edip ayda yirmi otuz lira kadar kazanmaya başladı. Fakat zavallı çocuk bu parayı kazanabilmek için yirmi dört saatlik gününden yalnız yedi saat kadarını uykuya, dinlenmeye ve yemeye içmeye ayırıyor, on yedi saatini ise devamlı çalışarak geçiriyordu. Salı pazarındaki evini yenilemek suretiyle onardı. Çok güzel ve hoşça dayattı, döşetti. Kendisine bir kütüphane kurdu. Türkçe ve Fransızca en seçkin eserleri toplamaya başladı. Bu kadar masrafa rağmen yine Rakım'ın cebinde para eksik olmazdı. Dadısı birkaç kez Rakım'ı evlendirmeye kalkıştı. Râkım kendisinin evlenmeye ihtiyacı olmadığını belirtti. Sadık Fedai evin içine bir gelin gelmesini yalnız Râkım için istemeyip ihtiyarlık zamanında kendisinin dahi bir can yoldaşına ihtiyacı olduğunu söyleyince Râkım işin bu tarafını uygun görerek bir cariye alınmasına karar verdi.
Dadısı bazı tanıdığı esircilere cariye ısmarladı. Öteden beriden birkaç Arap cariye geldiyse de Fedai bunları bir, en fazla iki gün deneyip beğenmez, geri gönderirdi. Bir gün Râkım Efendi Tophane'den Beyoğlu'na çıkmak için Kumbaracı yokuşuna kestirmeden varmak üzere Karabaş'tan geçiyordu. Bildiğiniz dere üzerinde aksakallı ihtiyar bir Çerkez'in yanında kızla bir kapıyı çaldığını gördü. Kıza dikkatle baktı. Baktığı anda yüreği kıza aktıysa da adam neme lazım? Dadım beyaz istemiyor. Arap istiyor. Bu bizim işimize yaramaz diye yürüyüvermişti. Çünkü aksakallı ihtiyarın yanında bulunan kız beyaz hem de güzelce bir Çerkezdi. Râkım yürüyüverdi. Fakat bir türlü ayakları ileri gitmez ki. Niçin olduğunu kendisi de bilmez. Canım bir kere görür sorarsam almaya borçlu olacak değilim ya diye geri döndü. İhtiyar ve kız kapıyı açtırıp içeri girmişti. Kapı kapanmış olduğundan kapıyı kendisi de çalmaya mecbur kaldı. Kapı açıldı. Râkım ihtiyarı çağırdı. İhtiyar geldi. Kızın cariye ve satılık olup olmadığını sordu. Cariye satılıkmış. Görmek istedi. Gösterdiler. Uzun boylu, kara kaşlı, ufacık ağızlı, güzel burunlu idiyse de gayet zayıf ve hastalıklı, ayrıca on dört yaşında olduğundan öyle olur olmaz müşterinin beğeneceği gibi bir şey değildi. Fakat neydi kızda o baygın bakışlar? Neydi o hüzünlü gülüşler? Râkım kızın elini kim bilir neden sanki pek yakınıymış gibi şaşkınlıkla kendi avucuna almış, sonra da bırakmak hatırına gelmemişti. Adamdan fiyatını sordu. Yüz altın demesin mi? Adam kızın değerinden bahseder. Ya Râkım ne yapar? Râkım çocuk gibi ağlar. Ay, kıza ne oldu? Zira o da Rakım'a karşı ağlamaya başladı. İhtiyar ne anlam vereceğini bilemez. Rakım'dan bir tanıdığına mı benzettiğini sorar, bir yanıt alamaz. Râkım kızı bir tanıdığına benzetmemişti. Size biz anlatalım. Râkım tıpkı Cenab-ı Hakk'ın kendisi gibi bir öksüze böyle beyaz hizmetçi alması için yardımını esirgemediğine şükredip sevincinden ağlıyordu. Evet, Râkım bu kadar ince ve duygulu bir çocuktu. İhtiyara bu kızın değeri var mı yok mu diye sormuyorum. Satılan şey bunun özgürlüğüdür. Özgürlüğün dünyalara bedel olduğunu gayet iyi bilirim.
Lakin benim seksen altından başka param yoktur. Bu paraya karşılık kızı verirsen alayım demiş. İhtiyar Rakım'ın ağladığını görünce yüz elli altın bile istemediğine pişman oldu. Bir kuruş aşağıya veremeyeceğini söyledi. Râkım, öyle olsun. Bana yirmi altın için bir ay izin verirsen alırım deyince, ihtiyar da zaten kızda ince hastalık hissetmekte olduğundan bir an evvel elinden çıkarmak için bu teklifi kabul etti. Hemen teslim ve teslim alma belgeleri hazırlandı. Kız Rakım'a teslim edildi. Ne buyurursunuz? Râkım kızın elini eline almamış mıydı? Ta kız kendisine mal olduktan sonraya kadar elini elinden bırakmadı. Sonra Beyoğlu'na gitmekten vazgeçerek ihtiyarla salı pazarına geldiler. Kızı kapıdan içeriye gönderip kendisi dadısından akçesini istedi. seksen altını esirciye saydıktan sonra yirmi altın içinde bir senet yazdı. Tophanede kendisini tanıyanlardan dört beş adamı şahit gösterip esirciyi yerine gönderdi. Bu işleri görüp evine giderken, bakalım dadım bu işe ne diyecek? Gördün mü bir kere çocukluk ettim. Bir kere de anam mevkiindeki dadıcığıma danışmalıydım diye masumca bir düşünce aklına takılmıştı. Evine geldiği zaman dadısı kendisini karşıladı. Aman beyim, ne kadar isabet ettin. Ne de can sevecek bir kız. Sen bunu bana can yoldaşı diye almadın mı? Adı Canan olsun diyerek hoşnut kalınca öksüz Râkım her şeyden çok dadısını memnun edebilmiş olduğuna sevinerek bu ismi de kabul etti. Şurası da bilinmelidir ki Râkım beyaz bir cariye aldığı için işinden geri kalacak adamlardan değildi. O gün Beyoğlu'nda iki mühim işi vardı. Bu işleri hemen görmek üzere kalktı. Bu defa kazancılar tarafından Beyoğlu'na çıktı. İki mühim işinden birisi Ermeni milletinden G Bey'i görmekti. Zira daha bir akşam evvel hizmetçisini gönderip kendisini hemen yanına çağırtmıştı. Evi Ağa hamamındaydı. Oraya vardı, kendisini evinde buldu. G Bey, Yeni Silistre eyaleti vergi memurunu oraya gönderecek adamıyla Silistre valisine tezkere gönderecekmiş. Râkım bu tezkereyi on beş dakika içinde karalayıp temize çekti. Bey'e mühürletti. Üzerini de mühürleterek beyin yanındaki çekmecenin üstüne koydu. Başka bir emri olup olmadığını öğrenmek için bekliyordu.
Bey, yazısı, Bey yazıcısını çağırıp Rakım'ın görülecek hesabı varsa görmesini emretti. Bu emir üzerine Rakım utanarak "Ben başka bir emriniz var mı diye beklemiştim" dedi. Bey ise Osmanlı bir adam olduğundan "Verdiğim emir de emir değil midir? Bu emrin yerine getirilmesi de gereklidir" diye bir latife yaptı. Biraz sonra yazıcı elinde Rakım'ın üç aydan beri yazdığı yazıların içinde bulunduğu mektupla içeriye girdi. Bey mektubu hemen okumaya başladı. Bursa eyaletindeki kaçak vergilerin tahsil edilmesine dair Bursa valisine yazı için on, bunun cevabına cevap on, Varna sancağı öşür ve vergilerinin bir senelik hesaplarının incelenmesi gizli olarak da maliye nezareti makamına gönderilen bir defter ki altı sahife yazılmıştır. Bu defterle ilgili bir de ayrıntılı yazı, ayrıca parça mektuplar sekiz. Bey, mektubu bu şekilde okuduktan sonra uygun bir lisanla bunların hiçbirisi için beş kuruş vermeyeceğim. Yalnız Bursa eyaletinde toplanamayıp gelecek seneye kalan vergiler bence umutsuz paraydı. Sen gayet açık ve güzelce yazdığın için oranın vergisi tamamen tahsil edildi. İşte onun için beş on para gözden çıkarabileceğim diye Rakım'a otuz lira verilmesini yazıcısına emretti. Vay Rakım'da ne sevinç! Vay Rakım'da ne teşekkür! Hem de hassasiyetinin ölçüsü demek olan gözlerine yaş dolarak bir teşekkür. Ama kime? Kendisi gibi bir öksüze bu yolu açmış olan Cenabı Allah'a. Hakkını aldıktan sonra ikinci işine gitti. Bu ikinci iş İngiltere'den yeni gelerek Asmalı Mescit sokağında bir eve yerleşen kibar bir İngiliz ailesinin yanında görülecek işti. Ama işin ne olduğunu Rakım bilmiyordu. Yalnız bir dostu kendisi için orada görülecek bir iş olduğunu haber vermiş olduğundan gözü kapalı gitmişti. Oraya vardı. Dostunu da orada buldu. Meğer iş denilen şey İngiliz'in iki genç kızına haftada birer gün Türkçe dersi vermekmiş. Hiç Rakım için iş bulunur da kabul edilmemek mümkün olur mu? Herif iş makinesi. Bunu da memnuniyetle kabul etti. Kendisi aylık haftalık için bir şey söylememesine rağmen dostu her ders için birer İngiliz lirası ayak teri takdim edileceğini söyledi. Kabul etmesi için de İngiliz kibarlığıyla rica etti. Rakım hem utancından morararak hem de Cenab-ı Hakk'ın bu iyiliğine de teşekkür ederek işi kabul etti.
Kapıdan çıkınca dört yol ağzından Kumbaracı yokuşuna doğru ayakları sanki yere basmayarak indi. Tophane'ye, oradan Karabaş'a varıp Esirciler kahvesinde Çerkez'e rastlayınca, "Gel baba gel, ben borçtan hoşlanmam. İşte paranı tedarik ettim. Bin kere şükür olsun Cenab-ı Hak hiç ummadığım yerden gönderdi" diye yirmi altın borcunu vererek senedini kurtardı. Hatta gerek bile olmadığı halde durumu şahitlere de haber verdi. On altını cebinde evine can atarak döndü. Bu haberi de sadık dadısına müjdelediği zaman vay fedaideki sevinç! Kıza sevgisi bir kat daha arttı. Vermiş olduğu Canan ismine Meymenetli lakabını da ekledi. İşte hikayemizi kendi namlarına bahsettiğimiz iki zatın ikincisi de budur.